Nazif abi, Nazif abi.
Yer misin?
Metin abi.
Aslı.
Nasılsın?
Bilmem, iyiyim herhalde. Yani iyi olmam lazım değil mi? Türkan Hoca geldi işte. Birkaç tane ilaç yazdı falan.
Ha. Bunlar mı?
Hı, evet. Bir süre burada kalmam gerekiyormuş. İlaçlarımı almam gerekiyormuş falan.
Her şey yoluna girecek. Merak etme. Ha bir de e, Türkan Hoca bir şey dedi. Yani aileden birine haber vermemiz gerekiyormuş. Ben Şükran teyze aradım.
Tamam Aslı'cığım, sağ ol.
Adam çok güzel oynamış yalnız. Kesin Oscar'ı alır biliyor musun? <sighs> Nazif'im, Amerikalıların bir lafı vardır biliyor musun? Beni bir kere kandırırsan sana yazıklar olsun. Ama beni iki kere kandırırsan Allah benim belamı versin. Beni şu hayatta iki kere dolandıran tek adam olarak tarihe geçtin. Sana saygım büyük. Ama insan bir sorar. Bu Güven benden intikamını almaz mı? Sen yorulma, ben cevabını vereyim. Alırım. Hem de böyle alırım.
Ne istiyorsun onu söyle.
Sen benim ne istediğimi çok iyi biliyorsun. Deniz'in imzaladığı senedi ver.
C D'yi ver.
Al babacığım, C D senin olsun. Kayıtlar bende zaten.
O kayıtları da istiyorum. O kayıtlar hiçbir yerde kalmayacak.
İstesem donuna kadar alırım biliyorsun değil mi? Benden çarptığın yüz elli bini de alırım. Senedi ver. Bravo. Bunu şimdi yerine koyalım. Heh. Şimdi gelelim asıl meseleye. Eğer Deniz'e, annesine, Deniz'in arkadaşlarından herhangi birine, otellerinde çalışan komiye bile bir şey olursa, otelin önündeki kediye araba çarpsa senden bilirim. Bu C D var ya, bütün kanallara uçar. Pır. Oradan karına, Ayten yengeme, oradan da internet sitesinin birisine gider, oturur bir çay içer, <laughs> bir iki soluklanır.
Sen uslu olursan ben de uslu olurum. Centilmenlik anlaşması teklif ediyorum. Anlaştık mı? Anlaştık mı dedim sana? Bunu anlaştık kabul ediyorum. Ha ya Nazif. Bu da sana kapak olsun.
Ne oldu? Sakın alamadım deme ya. Ne olur ya. Oh be! Ya aldım mı sonunda?
Ya son gülen iyi gülermiş. Hadi bakalım sen şimdi bunu götür Deniz'e ver al.
Yok. Yani yok ya. Ben karışmak istemiyorum. Vallahi.
Ya olmaz öyle şey. Sen olmasan alamazdım ben bu senedi. Hem senin sevgilin, sen ver güzel haberi al.
Ha, sevgilim evet.
Efendim?
Yok bir şey. Ver ben veririm.
Üç kere aradım, yok açmıyor.
Uyuyordur belki yavrum. Daha erken gel otur bir şeyler ye.
Bir şey yoktur değil mi? Yani başına bir şey gelmiş olmasın.
Daha ne gelecekti ki?
Sen karışma Osman Bey.
Nedenmiş? Kız yıllardır tek başına. Başına gelmedik kalmadı ki. Bir şey olmuş mu diye merak ediyor şimdi hanım. Şimdi mi aklına geldi kızınla ilgilenmek?
Herkes hata yapabilir baba.
Sen bir kere yapmadın ki o hatayı.
Artık bitti. Unutacağız eski günleri. Ben her şeyi düzelteceğim.
İnşallah yavrum. İnşallah.
İnşallah maşallahla olmuyor o işler.
Biliyorum. Ama ben elimden geleni yapacağım. Siz de bana yardım edin ne olur. Ne olur.
Şükran teyze?
Aslı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.